Herkese yeniden merhaba. Bugün çiçek desenli puffy hırka öreceğiz. Tığ ve şiş kullanmadan en kolay hırka modellerinden biri. Hem sıcacık tutuyor, yumuşacık olduğu için hem de çabucak bitiyor. Bir günde bile bitirebilirsiniz bırakmazsanız. Öncelikle sırt kısmını yapacağız. Sırt kısmı için otuz iki tane zincir çekiyoruz. Bu bir sipariş olduğu için sipariş üzerine yapıyoruz bu hırkayı. Yani kişinin beden ölçülerine göre yapacağız. Normalde ben kendi beden ölçülerime göre yapıyordum. Medium bedende örüyordum ama bu biraz daha farklı olacak. E, sırt kısım için altmış santim uzunluğunda öreceğim. Bu da otuz iki zincire tekabül ediyor. Garanti almak için otuz iki zincir yaptım ama tam olarak altmış santim oluyor. E, uzunluk için ise omuzdan bele kadar olan kısım ise elli santim olacak. Şimdi ise sırt kısmı örüyoruz. Sırt kısmı için dediğim gibi önce otuz iki tane zincir çekiyoruz. Zincirlerimiz bitti. Tam olarak otuz iki tane olması gerekiyor. Bittikten sonra tekrar sayabilirsiniz. Zincirleri bitirdikten sonra ilk sıramızı yapmak için başlıyoruz. İpten gelen ilk ilmeği otuz ikinci ilmeğe değil otuz birinci ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Bu şekilde ipten gelen her ilmeği bir sonraki sıradaki ilmeğin deliğinden geçiriyoruz. Yani ilk sıradan geçiriyoruz bu şekilde. Son sıradaki ilmeği de hallettikten sonra ipimizden gelen ilmeği yine diğer yöne doğru ilmeklerin içerisinden geçireceğiz. Arkadan içeriye doğru geçirirsek eğer ön taraf düz ilmek olacak. Arkası ise ters oluyor. Bu şekilde gözüküyor örgü şeklinde. Bir sıramızı daha ördük. En son açık bıraktığımız ilmeğe, yani otuz ikinci ilmeğe de ipten gelen ilmekten geçirdik. Siz de ilmeklerinizi ördükten sonra tek tek sayın. Belki eksik yapmışsınızdır ya da arttırmışsınızdır. Kaçırmamak adına her sıradan sonra yaptığınız ilmekleri sayabilirsiniz.
Sırt kısmı bitirdik. Burada yapacağımız çok farklı bir şey yok. Yani sırt kısmında eksiltme veya azaltma yapmadığımız için düz ilmekler örerek bitirebiliriz. Burada tam yirmi iki sıra ördüm. Bunu metreyle ölçerek de yapabilirsiniz. Yani sıraya uygun ilerlemek zorunda değilsiniz. Kendi ölçülerinizi alarak da ne kadar olduğuna bakabilirsiniz. Ben burada da dediğim gibi sırt için, genişliği için altmış santim, uzunluğu için ise elli santim ayarladım. E burada da yine dediğim gibi ilmek sırası yirmi iki ilmeğe denk geliyor. Şimdi ise ön kısımları yapacağız. Ön kısımları ise otuz iki sıradan, yani otuz iki tane ilmekten her iki taraf için on ilmek ayırıyoruz. on birinci ilmeğe ilmek belirleyici takıp arada yine on iki tane ilmek boşluk bırakıp diğer taraftan da on tane ilmek ayırıyoruz. Zaten ilmeklerinizi sayabilirsiniz. otuz iki tane olduğundan emin olduktan sonra bunları ön kısımlar için on on bölüp orta kısımda da on iki tane ilmek bırakarak devam edebiliriz. Şimdi ise on tane sağ için on tane de sol için ilmek ayırdıktan sonra on birinci sıralara ilmek belirleyici takıyoruz. Aynı şeyi diğer taraf için de yapıyoruz. Oradan da on ilmek saydıktan sonra on birinci ilmeğe ilmek belirleyici takıp aradaki kısmı belirliyoruz. Ve bizim tüm işlemimiz baş kısımlardaki, yani bir sağ bir de sol kısımlardaki on ilmekle olacak. Buralara ön kısımları öreceğiz. Ön tarafları örmeye başlayalım. Şimdi sıramızdan gelen ilmeği tekrar aynı şekilde arkadan öne doğru on ilmekte öreceğiz. Bundan da yirmi iki tane sıra olacak. Yani sırt kısımla eşit olacak şekilde öreceğiz. Bu şekilde sıralarımızı örüyoruz. on tane ilmek ördükten sonra on birinci ilmeğe geliyoruz. Yani ilmek belirleyicimizi taktığımız yere onu örmüyoruz. İpimizden gelen ilmeği tekrar diğer tarafa döndürerek örmeye devam ediyoruz. Bu bizim ön tarafımız oluyor. Dikkat edin, on birinci ilmeği örmeyi zaten ilmek belirleyicilerimizi bu yüzden takıyoruz. Hata yapmamak adına. Bu şekilde ikinci sıramızı da örüyoruz. Zaten artık belirgin olduğu için sıralarımız bu şekilde bir sağ bir sol şeklinde yirmi iki tane sıra öreceğiz.
Evet, bu şekilde yirmi iki tane sıra örerek on tane ilmek geçirerek iki ön tarafı da ördüm. Biraz buraları hızlı ördüm çünkü zaten ekstra yapmamız gereken bir şey yok. Belirlediğimiz gibi ilmek belirleyicilerimizi taktıktan sonraki işimiz tamamen çok kolaylaşıyor. on tane ilmeklerimizi geçirerek yirmi iki tane sıramızı ördükten sonra sırt kısımla eşit mi değil mi diye kontrol edin. Eşit zaten, hani ilmek sayılarınızı doğru yaptıysanız eşit olacaktır. Sıralarınızı da belirledikten ve emin olduktan sonra kesme işlemini de yapabilirsiniz. Ön tarafları da bitirdikten sonra kapatma işlemlerini yapıyoruz. Açık kalan ilmekleri böyle birbirlerinin içerisinden geçirerek kapatma işlemini yapıyoruz. Bu da örgümüzün en kolay yönlerinden biri. Ee, çok fazla uğraştırmıyor. Tığ ve şiş kullanmadan, direkt iğne iplik kullanmadan kapatma işlemini de bu şekilde yapıyoruz ve gayet de estetik duruyor, yani kötü de gözükmüyor. Birbirlerine geçirerek kapatma işlemimizi de bu şekilde yapıyoruz. Ön kısımları kapattık. Hırkamız bu şekilde gözüküyor. Şimdi ise boyun kısmını da kapatalım. Burada ilmek belirleyicilerimizi takmıştık. Onları çıkartarak artık, e, boyun kısmını da kapatıyoruz. Bunu da aynı şekilde ilmekleri birbirine geçirerek kapatacağız. Aynı işlem, yani burada da yapacağınız farklı bir şey yok. En sonda kalan ilmeği de aralara sıkıştırıp kaydırma işlemi yapabilirsiniz gözükmemesi için. Bu şekilde gözükecek hırkamız ön tarafları da bittiğinde hırkamızın ilk iki aşamasını bitirmiş oluyoruz. Sadece kolları ve kenarlıkları kaldı. Şimdi de kollarını yapacağız. İsterseniz, e, tam olarak istediğiniz boyutlarda oldu mu diye ölçebilirsiniz. Ön kısımlarında elli santim olması gerekiyor, sırt kısmına eşit olması için. Şimdi ise kolları örelim. Kolları ise ön ve sırt kısımların birleşim yerindeki ilmekleri bir arada tutarak bu şekilde iki köşedeki ilmeği, bunlar aslında iki ilmek olarak sayacağız. Bu ikisinden de geçireceğiz. Birleştirerek değil, ayrı ayrı. Sadece belirlemek için oraya ilmek belirleyicimizi takıyoruz. Oradan itibaren tam olarak yirmi dört tane ilmek ayırıyoruz. İkili ikili. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Burada ilmek belirleyicimizi takacağız. Bu iki ilmek de dahil olmak üzere bunlara dolandırarak iplerimizi geçireceğiz. Kol kısmını bu arada yapacağız. İlmek belirleyicilerimizi taktığımız ilmekler de dahil bu arada tam olarak yirmi tane, yirmi iki tane ilmek olması gerekiyor. Şimdi ise kollarımızı öreceğiz. Yeni bir tane ip çıkartıp ilmek belirleyicimizi taktığımız ilmek de dahil olmak üzere arkadan öne doğru ters, e, taraftan öreceğiz. Arkadan öne doğru örüyoruz. Bu şekilde. Bu daha kolay olacak arkadan öne doğru örmeniz. Çünkü ön taraftan çok belli olmayabilir. Biraz ilerledikten sonra ön kısımdan, e, arkadan öne doğru örmeniz daha kolay olacaktır. Şimdiden buradan ilmekler daha çok belirgin olduğu için bu şekilde örüyoruz döndürerek. Burada diğer ilmek belirleyicimize geldik. Burada da iki tane ayırmıştık. Oradan bir tanesinden geçiriyoruz. Sonra diğerinden de geçiriyoruz. E, ikisini bir almıyoruz. İkisini de ayrı ayrı alıyoruz. İlmek belirleyicimizi artık çıkartabiliriz. Burayı da artık, e, ördük. Buradan sonra yine aynı şekilde döndürerek devam ediyoruz. Arka tarafı öreceğiz şimdi. Burayı da aynı şekilde arkadan öne doğru örmeye devam ediyoruz. İlmek aralarından geçirerek örüyoruz bu şekilde. Sıra sonuna geldik. Diğer ilmek belirleyicimizi belirlediğimiz son ilmeğe geçiriyoruz. İlkine geçirmiştik. İki tane ilmek belirlemiştik. İlkini başlangıçta geçirdiğimiz için ikincisi, ikincisini ise sonda geçiriyoruz. Ve burada da ilmek belirleyicimizi artık çıkartabiliriz. Zaten çıkardığımızda açılacaktır. Burada birleştiren tek yer orasıydı. Şimdi ise birleştirmek için sıramızdan gelen ipi en başta ördüğümüz ilmeğin içerisinden geçiriyoruz ki bir daire oluşturabilelim. Kol kısmını da bu şekilde birleştireceğiz. Döndürerek zaten burası artık, e, tek bir sıra halinde olacağı için, e, artık birleştirmemiz gerektirecek bir durum kalmayacak. Sonraki sıralarda ise ipimizden gelen ilmekleri, e, sonraki ilmeklerin içerisine arkadan öne doğru düz bir şekilde böyle örüyoruz. Biz ters kısımdan örüyoruz. Siz ters göreceksiniz. Ama arka taraftan düz örülecek. Bu şekilde bir sıra daha yapıyoruz.
Kol için iki tane sıra ördük. Bu şekilde uzunlamasına öreceğiz artık. Döndüre döndüre örgülerimizi örüyoruz. Ön taraftan ise bu şekilde gözükecek. Ee, biraz da şu an çok belli olmuyor ama birazcık daha ilerlediğimizde örgülerimiz düz olacak. Gördüğünüz gibi üç sıra daha ördük. Ön taraftan daha düzgün bir görüntü almaya başladım. Bu şekilde artık ters çevirip ön taraftan da örebilirsiniz. Arkadan öne doğru da örebilirsiniz. Arka taraftan da örmeye devam edebilirsiniz. Zaten buradan belirgin olduğu için ipten gelen sırayı böyle ön tarafa çevirerek önden arkadan öne doğru alarak bu şekilde ilmekler arasından geçirebilirsiniz. Diğer kolumuzu da aynı şekilde ördükten sonra iki kolumuz da bu şekilde bitiyor. Ee, bunun kol kısımlarını biraz daha kısa yaptım. Çünkü kol uzunlukları kısaydı. Yani büyük yetişkin birine yapmıyoruz. E, bu yüzden kolları biraz daha kısa, yani orta genişlikte ve orta uzunlukta yaptım. E, bu şekilde şimdi ise kolun altındaki kenarlıkları kapatacağız. Sonra ise koldaki lastikleri öreceğiz ve kenarlardaki lastikleri öreceğiz. Aynı tonda başka bir iple bu şekilde kenarlıkları kapatmak için e, ipleri ilmeklerin aralarından geçirerek kapatıyoruz. Kapatma işlemi bittikten sonra burada da çıkan iplerimizi bağlıyoruz ki sökülmesin bu şekilde. Diğer taraftaki ipi de bağlayıp kesiyoruz. Bu ipleri zaten ilmeklerin arasından geçirerek kaybedebiliriz gözükmemesi adına. Kollardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada da eksiltme işlemlerini yapacağız. Bu da kolumuzun ölçüsünü alarak devam edebileceğimiz bir işlem. Bu şekilde iki tane ilmeği bir arada tutarak sıradan gelen ilmeği bu iki ilmeğin arasından geçirerek eksiltme işlemlerimizi yapıyoruz. Kol kısmı çok geniş olduğu için bilek kısmına gelecek şekilde bir darlık oluşturacağız. Bunu da giyerek ölçebilirsiniz ne kadar daraltmanız gerektiğini. Hala istediğim darlığa ulaşmadığı için eksiltme işlemlerine devam ediyorum. Yine aynı şekilde iki tane alıp içlerinden bir tane ilmek geçiriyoruz.
Bileğimizi tam olduğundan emin olduktan sonra artık lastik kısmına geçebiliriz. Lastik kısmında bir ters bir düz şeklinde yapacağız. Bu şekilde sıradan gelen her ilmeğimize bir ters, bir tane de düz örgü yapıyoruz bu şekilde. Sıraları kaçırmayın. Bazen altta kalabiliyor ilmekler. Tekrar aynı şekilde bir ters, bir düz şeklinde bir sıra örüyoruz. İki sıra lastik kısmını ördükten sonra kesiyoruz. Sonrasında burada kapatma işlemimizi yapacağız. Yine aynı şekilde bildiğiniz gibi ilmekleri birbirlerinin içerisinden geçirerek kapatma işlemini yapıyoruz. Burada bazı ilmekler alt kısma geçebiliyor. Ters ördüğünüz için katlanabiliyor. Onları kaçırmadan kapatma işlemimizi yapalım şimdi. Kapatma işlemimizi bitirdik. Kolumuzun lastik kısmı da bu şekilde gözüküyor. Gerçekten çok estetik duruyor. Yani sanki böyle üst üste örgülerle uğraşmışsınız, çok çabalamışsınız gibi ama halbuki çok kolay bir şekilde, çok hızlı bir şekilde bitiyor. Geriye sadece diğer kolun lastiği ve ön tarafların lastiği kaldı. Diğer kolun lastiğine de aynı adımları uyguladıktan sonra onu da hemen bitirebiliriz. Şimdi ise ön tarafları nasıl yapıldığını göstereceğim. Tekrar yeni bir ip alıyoruz. Bunu da e, ön taraflardan aynı şekilde bir düz bir ters şeklinde geçiriyoruz. Burada da bundan iki tane sıra yapacağız. Kaçırmamaya dikkat edin. Düz mü yaptım, ters mi yaptım diye geri dönüp tekrar tekrar bakın. Çünkü bu şekli de bozabilir. Ters ilmekleri ise böyle önden arkaya doğru örüyoruz. Düz ilmekleri ise arkadan öne doğru örüyoruz. Bu şekilde burada da iki tane sıra bundan yapacağız.
Ön tarafın sıra sonuna geldik. Şimdi ise burada ipimizi kesip kapatma işlemlerimizi yapacağız. Ee, burada iki tane sırada zaten lastik kısmımız çok belli oluyor. Gayet de güzel gözüküyor. Ee, burada da kapatma işlemimizi diğerlerindeki gibi ilmekleri iç içe geçirerek yapıyoruz. Üst taraftan kapatma işlemini yapabilirsiniz. Buradan daha düzgün duracaktır çünkü. Ee, üst tarafta ip kalmaması adına alt tarafta daha estetik durabilir. Bu şekilde ilmekleri birbirinin içerisinden geçirerek kapatma işlemini yapıyoruz. Ön kısmın lastiği bitti. Bu şekilde gözüküyor. Bunun aynısını diğer tarafa da yapacağız ve kol kısmına da bu şekilde bitiriyoruz lastikleri. Hırkamız bitti. Ben çiçekleri de ördüm ama çiçekleri örerken çekmeyi unuttuğum için videoya ekleyemedim. Bunlar için ayrı bir video yapacağım. E, çiçeklerimizi de bu sarı kısımları pembe kısımlarına yapıştırdıktan sonra, e, çiçeğin arka tarafına da silikon yapıştırıp hırkamızın üzerine konumlandırıp yerleştirebiliriz. E, siz istediğiniz sayıda yapabilirsiniz çiçekleri. Ben biraz daha büyük ördüğüm için çiçekleri bu şekilde konumlandırdım. Hem yeterli oldu, çok kalabalık da gözükmeyecek. E, hırkamız bu şekildeydi. Ben şimdi bunları yapıştıracağım ve tamamen hırkamız bitmiş olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.